Selda'dan Doğal Lezzetler evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün öyle bir börek yaptım ki iki su bardağı kaynar suyu üzerine böreğin döküyoruz. Gerçek su böreğini aratmıyor. Dilerseniz nasıl yapmışım bu tarifi buyurun beraber izleyelim. Bugün harika bir e, yalancı su böreği yapacağım. Haşlama yok. Gerçekten yapımı o kadar kolay ki değerli bacılarım, kardeşlerim. Şöyle hemen üç adet yumurtamız. Bir tanesinin sarısı dağıldığı için şöyle üç adet yumurtamızı kaseme ekledim. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzunu birazcık fazla atacağız bu böreğin. Tuzla yumurtayı iyice birbirine yedirelim. Kesinlikle haşlama yok. İnanın su böreğinden farksız yalancı su böreği yapacağım bugün sizlere. Az malzeme ile hemen yumurtamızla tuzumuzu iyice çırptım. Sonrasında şöyle ılık bir su bardağı suyumuz, oda ısısında olacak suyumuz. Sıcak olmasın, soğuk da olmasın. Bir su bardağı suyumuz, bir paket kabartma tozumuz. Hepsini iyice çırpalım. Yumurtamız güzelce çözülsün. Hemen burada dört buçuk su bardağı unumuz var. Unun ölçüsü farklılık gösterebilir. Her zaman söylediğim gibi yumurtamızın büyüklüğünden, küçüklüğünden bile farklılık gösterebilir. Önemli olan hamurumuzun kıvamı. Yumurtalı hamuru yoğurmak birazcık zordur. Çok yapışkan olduğu için. Hamurumuzu yedi sekiz dakika yoğuralım. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Unun ölçüsü farklılık gösterebilir. Şöyle hamurumuz toparlanıncaya kadar güzelce yoğuralım. Tezgaha alayım. Normalde yapışkan bir hamur, yumurtalı olduğu için kesinlikle yapışacaktır. O yüzden kasede yoğurun. yedi sekiz dakika yoğurun hamurunuzu. Şöyle kıvamını sizlere göstereyim. Bakın hala yapışıyor. Kesinlikle un kullanmayın. Kulak memesi kıvamında bir hamur olacak. Hamuru çok sert yaparsanız güzel açılmaz. Böreğiniz de güzel olmaz. Bu şekilde kulak memesi kıvamında yoğurmak zorundasınız. Hemen bezelerimizi alalım. Hamurumuzu dinlendirmeye geçelim.
Şöyle ortadan keselim. Şöyle beşer beze yapacağım. Şöyle bezelerimizi eşit alalım. Toplamda on tane beze yapacağım. Bezelerimizin üzerini poşet yardımıyla kapatacağım. on tane bezemizi yarım saat dinlendireceğim. Vaktiniz varsa bir saatte dinlendirebilirsiniz. Ne kadar dinlenirse yumurtalı hamur o kadar güzel açılır. Ama benim çok fazla vaktim olmadığı için yarım saat dinlendirmem yeterli gelecek. Üzerini kesinlikle poşet yardımıyla kapatın. Oda ısısında dinlendirelim böreklerimizi, hamurlarımızı. on tane mandalina büyüklüğünde şöyle bezelerimizi güzelce dinlendirdik. Üzerine kesinlikle bir poşet yardımıyla kapatın. Güzelce yumuşasın. Dinlenen hamur gerçekten çok güzel açılır. Hemen şöyle bir tanesini alalım. Nasıl açıldığını sizlere göstereyim. İnanın yarım saat dinlendirdim. Zamanınız varsa bir saat dinlendirin. Yumurtalı hamurlar birazcık zor açılır. Biraz bizi yorar açarken. Uzun süre dinlendirirseniz çok güzel açılır. Benim fazla zamanım olmadığı için yarım saat dinlendirdim. Bak nasıl açıldığını görüyorsunuz. Şöyle sürekli oklavaya sarın. Elinizi üzerinde gezdirin. Saat yönünde sürekli çevirin yufkanızı. Bak bu şekilde yana açın. Tekrardan elinizin ağırlığını bu aşamada çok fazla vermeyin kesinlikle. Yeni evlenen kızlarımız, yeni mutfağa giren genç kızlarımız, özellikle sizler için tüm detaylarıyla çekmeye çalışıyorum. Bilen takipçilerim benden de güzel yapıyorlardır, bundan eminim. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce püf noktalarıyla videolarıma inanın çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Elimden geldiğince pratik çekmeye çalışıyorum. Bakın hamurumuzu nasıl açıldığını görüyorsunuz yufkamızın. Sürekli saat yönünde bu şekilde çevirelim. Bu şekilde yaptığınız zaman tüm yufkamız eşit açılıyor. Her yeri yırtılma olmuyor. Eğer yufkayı çevirmeden açarsanız, tek bir tarafından açarsanız açtığınız taraf çok fazla incelir. Diğer tarafı kalın kalır. İncelen taraftan da yırtılma yapar.
on tane yufkamı bu şekilde açtım. Ne kadar kolay açıldığını yapın, deneyin. Gerçekten şaşıracaksınız. Sizi yormadan aynı su böreği lezzetinde harika bir börek. Bakın açsam inanın hala açılacak yufkamız. Bu kadar yeterli. Sonuncu yufkamı da açtım. Bakın inanın açsam hala yufkamız açılıyor. Çok ince olmaması gerekiyor. Su böreği yufkasının birazcık kalın olması gerekiyor. Şöyle hemen son yufkamı kenara kaldırdım. Diğer yufkalarımı da sofra bezimin arasına kaldırdım. Yufkalarınız kurur, sofra bezinin arasına kaldırın. Kurumasın yufkalarımız. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımızın içerisine tepeleme bir yemek kaşığı tereyağımı erittim. Hemen hemen elli gram tereyağımla sıvı yağımı karıştırdım. Hemen tepsimizi yağlıyoruz. Şöyle yufkamızı, bakın yufkamızın güzelliğine bir bakın. Bu şekilde kırışık yerleştireceğiz yufkalarımızı. Özelliği bu böreğin bu şekilde. Şöyle ilk yufkamızı yerleştirdim. Tepsimin ölçüsü yirmi beş otuz santimlik bir tepsi ölçüsüne e, bu börek tam denk geliyor.
Açıklama bölümüne videomun altındaki detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Her katını kesinlikle yağlayacağım. Şöyle kuru peynirim var burada. üç yüz gram kadar. Lor peyniri de kullanabilirsiniz. E, Şok'un lor peyniri gerçekten çok güzel oluyor. Ben kuru peynirimi memleketten getiriyorum. Amasya Merzifon'dan, biz çökelek deriz. Sütten yapılan bir peynir. Ben oradan getiriyorum. Getirmediğim zamanlarda da e, Şok'un lor peynirini alıyorum. Gerçekten Şok Market'in lor peyniri güzel. Hiç tereddüt etmeden kullanabilirsiniz. İkinci yufkamızı da serdikten sonra tekrardan yine peynir kullanıyoruz. Bakın şöyle yufkamızın güzelliğine bir bakın. Yufkamızı kırıştırarak bu şekilde tepsimize yerleştiriyorum. Tüm katlarını bu şekilde yufkamızın yapalım. Elimden geldiğince sizlere kolay tarifler yapmaya çalışıyorum. Benden desteklerinizi esirgemeyin bacılarım, kardeşlerim. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Tüm yufkalarımızı bu şekilde serelim. Tüm açtığım on adet yufkamı bu şekilde serdim, yağladım. Şöyle hemen son katına da peynirimi ekliyorum. Her katına kesinlikle peynirinizden ekleyin. Şöyle son yufkamı da bakın, yufkamın güzelliğine bakın, nasıl açıldığını. Gerçekten çok kolay açılan harika bir börek.
Şöyle kırışığını eşit bir şekilde ayarladıktan sonra hemen kenarlarını şöyle bir bıçak yardımıyla düzleştiriyorum. Servis yaparken kenarları çıkıntılı olmasın. Yaptığımız böreklerimizin, tariflerimizin lezzeti kadar sunumu da çok önemli. Sevdiğimiz insanlarla paylaşıyoruz. Hemen şöyle kalan tereyağıyla sıvı yağ karışımı. Ölçülerimi videomun altındaki açıklama bölümüne birebir yazıyorum. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Tüm tariflerimi öncesinde denemedim. Denemeden asla sizlerle paylaşmıyorum. Ölçüleriyle beraber yüzde yüz kıvamı tutan gerçekten güzel tarifler paylaşıyorum. Hiç tereddüt etmeden tariflerimi deneyebilirsiniz. Böreklerimizi bu şekilde keselim. Çok fazla şöyle geniş olmasını istemiyorum, büyük kesilmesini. Servis yaparken bu şekilde çok güzel oluyor. Dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Elimden geldiğince kolay tarifler yapmaya çalışıyorum. Herkesin evde olan malzemelerle yapabileceği tarifler vermeye çalışıyorum. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. İnanın su böreğini aratmıyor. O kadar sizlere iddia ediyorum. Hiç tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. Böreğimizi hemen kestikten sonra üzerine bir adet yumurta sarısı süreceğim. Fırınımı yüz yetmiş dereceye açtım. yüz yetmiş derecede alt üst ayarda, fanlı ayarda fırınımızı açtım. Kesinlikle fırınımız sıcak olacak. Şöyle bir adet yumurta sarımı beyazını kullanmıyorum. Böreğimizin üzerine katını, inanın öyle bir börek ki kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Şimdi böreğimizin üzeri kızaracak. Üzeri kızarıncaya kadar yüz yetmiş derecede fanlı ayarda fırınımı açtım. Üzeri kızardıktan sonra iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüyle iki su bardağı e, kaynar suyumuzu böreğimizin üzerine ekleyeceğiz. Sonrasında tekrardan üzeri nar gibi kızarıncaya kadar böreğimizi pişireceğiz. Püf noktası burası. Şimdi hemen böreğimi fırına atıyorum. Bakın kat aralıkları o kadar güzel ki. Şöyle düzeltelim. Hemen böreğimi fırına atıyorum. Üzeri pembeleşinceye kadar pişsin. Sıcak suyumuzu da ocağa koyalım.
Değerli bacılarım, şöyle bakın üzeri benek benek oldu, böreğimiz kızardı. yüz yetmiş derecede fanlı ayarda. Bu şekilde kızardığında hemen iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle iki su bardağı kaynayan suyumuzu böreğimizin üzerine ekledim. Şimdi tekrardan yüz yetmiş derece fırına gönderiyorum. Fanlı ayarda nar gibi kızarıncaya kadar böreğimizi pişirelim. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Şöyle ılımasını bekledim. Böreğimizi dinlendirdim. Şimdi sizlerle beraber doku testine geçelim. Kesinlikle su böreğini aratmayan, bakın. Şöyle kat aralıklarına bakın değerli bacılarım, kardeşlerim. Kesinlikle emin olmadığım tarifi asla sizlerle paylaşmıyorum. Bakın. Şöyle kat aralıklarına tek tek bakın. Asla hamurlaşma yok. Kesinlikle su böreğini aratmayan, şöyle çıtır çıtır, içerisi yumuşacık bakın. Şöyle kesinlikle hamurlaşma yok. Kat aralıkları belirgin. Harika bir tarif. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp bana destek olmayı benden esirgemeyin. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın. Diğer sayfalarıma bekliyorum. Hoşça kalın.